Bekle.
Abi altımızı kıracak.
Bekle bekle.
Kırdı.
Ne oldu?
Kim kırdı o? Doruk kırdı değil mi? Alt F dört çekeceğim şimdi, göreceksin bak.
<laughs> Hoppala.
İnşallah ölürüm, bir daha video çekmem.
Ya dur, ne yapıyorsun ha?
Bu Doruk'un Discord'da ne etkisi vardı?
<laughs> Abi
Ha? Tryhard kullanıcısını engelle.
Hayır.
Aa, ne oldu? Aa, çok komik.
Özür dilerim sana abi.
Ne özür diliyorum oğlum, ben gidiyorum hadi.
Hayır. Hayır abi şaka mı yapıyorsun abi, bana aç.
Kışkırtma dediğin öyle olmaz, böyle olur gençler. İşte bu kadar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber yeni G B P ürünlerimizle beraber Fortnite oynayacağız. Yanımda G B P No Change ve G B P Bait olacak arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Neden biliyorsunuz arkadaşlar? Yıllar önce kurduğum G B P takımını emekler verdik. Büyük çabalar sonucunda büyüttük arkadaşlar. Adım adım yavaş yavaş. Sizler de bize destek oldunuz arkadaşlar. Takımımız gitgide büyüdü. G B P'de olan veya G B P'ye giremeyip G B P'yi destekleyen, seven, sevmeyen herkese buradan teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde takımımız büyüdü ve ben de sizlere özel yine G B P ürünleri çıkartmaya karar verdim arkadaşlar. Bu ürünlerimizden almak isterseniz açıklamadaki linkten aşağıdan arkadaşlar samet parlak nokta com nokta tr'den hepsini alabilirsiniz. Bere, çorap, forma her şey var arkadaşlar. Fakat stoklarımız sınırlı sayıda. Bakın Fortnite sivitleri bitti. Sınırlı sayıda olduğunu söylemiştim. Yenileri şu an elimizde yok. En az iki üç ay sürüyor yenilerinin gelmesi. O yüzden eğer almayı düşünüyorsanız acele edin diyorum. Ve de video geçmeden önce içerik mağazasından da kostüm alırken yapmanız gereken Dokçoy. Hadi G B P team.
Hadi Samet abi ya. Hadi hadi.
Hadi ya.
Abi ben dur bekle, videoyu şeyleri tanıtalım, kıyafetleri.
Abi ama ben ben abi şimdi şey yaptıktan
Nasıl tanıtacaksın? Beyto'ya bak. Oğlum götünü gösteriyorsun şu an Beyto kameraya. Oğlum durun bir ya. Ortalık çok karıştı şu an. Ne oluyor Beyto? Ne yapıyor? Soyunuyor Beyto. Evet, Beyto soyundu şu an. Kameraman nereye çekiyor?
Tamam abi, böyle böyle reklam olmaz olsun. Bu ne ya? <laughs> Yasaklanan reklam. Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyiz ve
Abi, abi adam var bende.
yirmi iki yirmi iki yirmi iki white at white at adam.
Adam var bende.
abi bu ne ya? Video çekilmiyor ki sizle. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içindeyiz ve ilk evlere atladık takımla beraber. No Change var, G B P Beyto var ve Tryhard var. Beyto'nun yine kamera G G olmuş.
Alo.
Alo.
Pink'ten ölüyor şu an.
Abi
Beyto tamam dur, senin kameranı kapatıyorum ya.
ölüyor mu kanka?
Ölüyor mu? Öl, öldükten sonra geleceğim ben de.
yirmi iki yirmi iki white yedi. yirmi iki yirmi iki white yedi. Ya bir gelin yardım edin.
Kanka geleceğim bir saniye.
Geliyorum, yanına geliyorum, tamam bekle. Abi çok ağladınız ya. Burada eğim parlak gelecek şimdi, hepsini alacak.
Samet abi üç kişi yanımda.
Uy! Uy şiton! Şiton!
Oğlum dört kişi yanımda.
Nak, biri nak.
Çok iyi. Helal.
İki nak. Var mı adam?
Burada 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 adam burada adam burada. Bana gelin bana gelin.
Tamam geliyorum.
Nak nak. Helal.
Helal, öldüler.
Şito çek.
Shit on by the bay. İşte G B P formasıyla böyle oynanıyor. No Change gördün mü? Bereyi taktım, killleri aldım.
Arkadaş.
Takım bir toplan basacağım.
Launchpad mi buldun?
Takım size basacağım, gel.
Launchpad dur dur dur. Burada launchpad vardı abi.
Abi abi la, Launchpad gördü. Launchpad aldı. Abi şu trambolin yeniden geldi oyuna.
Vallahi mı güzel?
Evet evet
Bas bas
Gençler.
abi güncellemede yeniden geldi.
bas. No change bas.
Ben şurada görmüştüm.
No change bas bas.
Dur alayım.
No change bas.
Lan tryhard
Dur oğlum dur şuradaydı.
Samet abi bas.
basacağım şimdi, bir sus lan. Video çekiyoruz oğlum, bir sakin olun. Tamam bas hadi bas. Yıllar sonra
Bir,
Bir dakika ben de
Launchpad'e basıyoruz.
bir tane.
bir dakika ben de basıyorum.
Hayır geleceğim.
Bir dakika.
Bir bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle.
Abi altımızı kıracak. Kırdı.
Ne oldu?
Kim kırdı o? Doruk kırdı değil mi? Ne oldu diyor bir de.
Hayır ben ben kırmadım.
Lan kes.
Al oğlum. Dur at yavrum bana.
Şey yapamıyorum. <laughs>
<laughs>
Hadi voleybol gelin voleybol.
Alt F dört çekeceğim şimdi, göreceksin bak.
Aa.
<laughs> Hoppala.
Ona lan yerin altına girdi.
<laughs> Her yerin altına girdi.
Gülü gülü zamzam.
Abi bak. Abi bak var. Abi gel bir gel bakayım.
Gel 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 şuna gel.
Samet yapalım.
Şuna gel gel gel.
Samet abi yapalım.
Koş Doruk koş.
Bak ölürsem bir daha video çekmem ölürsem.
Doruk koş Samet abi diyor.
Doruk kaldır Doruk. Doruk kaldır Doruk.
Doruk kaldır Doruk kaldır.
Doruk kaldır kaldır.
Kır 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 tırık ah tırık kırdım arada.
Ya oğlum ben.
<laughs> Diyorum bana
<laughs>
Dur şimdi dur.
ne?
Aa.
Bu Doruk'un Discord'da ne etkisi vardı?
Abi yapıyorsun?
Yetkili.
Ben de yaptım. Abi
<laughs> Yardımcı.
He?
<laughs> Yardımcı.
Tryhard kullanıcısını engelle.
hayır.
<laughs>
Aa, ne oldu? Aa, aa, çok komik. Aa, aa, aa. Oğlum sen mekanın sahibini unuttun galiba. Alo.
Kim? Abi mekanın sahibi benim işte.
Samet abi gel canım abi ben seni çok seviyorum Samet
He?
Mekanın sahibi benim abi.
abi sen gel. Samet abi gel Samet abi.
Ha, görürüz böyle.
Samet abi gel.
Bir daha almayın ha. Bir daha almayın bu tryhard'ı Discord'da falan.
Doruk in lan arabadan.
Neden?
Doruk in arabadan.
Kardeşim video çekeceğiz diyoruz.
Doruk yine hayvadan.
Niye trollüyorsun?
Yani niye trollüyorsun ki? Aa.
Ben trollemiyorum ki.
Ayıp.
Ben trollemedim.
Sen, sen trolledin.
Gençler size bir soru. G B P ürünlerine özel bu videoya kaç bin like gelir?
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz.
beş. beş.
Oğlum beş az, beş az.
beş K, beş K.
Arkadaşlar en az ben yedi K diyorum.
dokuz. beş nokta bir.
Bak en az yedi K diyorum. yedi bin like'ı geçerse arkadaşlar yeni G B P ürünleri de yapacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani ben bunu ne anlayacağım biliyor musun arkadaşlar? Sizin beğendiğinizi ve devamını istediğinizi anlayacağım. Anladınız mı? Bugün benim için önemli bir gün yani.
<laughs>
O kadar biz emek vermişiz, G B P ürünleri yapmışız. Sen burada video trollüyorsun. Komik mi yaptın? Ne kadar uğraştık biz, sen biliyor musun?
Ben trollemiyorum ki.
Doruk ayıp.
Burada insanlar
Evet.
Kim
Ne kadar
bekliyor.
trollüyor?
No Change geldi, o kadar fotoğraf çekildik.
uğraştık biliyor musun? Ya yaratma.
Aylarca emek verdik. Hatta bu takım kurulalı sene oldu yani. Sen gelip trollersen ne olur?
Ya tamam Doruk.
Aramızda olamazsın bundan sonra.
Doruk Doruk.
Adam var önümde.
Sol altta da gördük hatta G B P Tryhard yazdı.
Aha G G.
Ben sana baştan Samet abi kanmaz dedim.
Ya Samet. Lan ya niye söyledin kışkırtmayı?
Aa, ne oldu?
Oğlum
<laughs>
Ne oldu?
sanki anlamadı.
Ya ya.
Sanki anlamadı.
Ben devam ettirecektim.
Sanki anlamadı he.
Ben devam ettirecektim.
Sanki anlamadı. Sanki anlamadı he.
Keko ya.
Sanki anlamadı.
Hiç belli değil ha.
Bayağı bayağı anlamadın he.
Hiç belli değil.
<laughs>
Hiç anlamadı Samet abi.
Hiç belli değil yani. Kışkırtma hiç belli değil. Bak bana kışkırtma yapan kendisi kışkırır böyle. Ne oldu Tryhard? <laughs> Oğlum bak bir kere
Ama abi ben
<laughs>
dur. Bak bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yeni YouTuber olmuş daha.
Samet abi.
Gelmiş yılların YouTuber'ına kışkırtma yapmaya çalışıyor. Oğlum o iş kolay mı?
Tamam. Abi ben, benim bir sorum var. Benim banım ne olacak?
Kalacak.
Açılmayacak.
Açılmayacak.
Ne? Şaka değil mi?
Yo gerçek.
Evet.
Tamam da niye?
Ne demek niye yapmasa?
E, abi yani sen çok önemli videoyu aynen yani.
Oğlum bak bu video önemli bir videoydu. Bak herhangi bir videoda yap. Bu videoda yapmayacaktın oğlum. Anladın mı? Bu video G B P özel videoydu.
Arkadaşlar e, Doruk Gamer ile bu videoya arkadaşlar
İnsanlar bekliyor o kadar.
Özür dilesem?
Yo.
adam var.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Yok.
Ya Samet abi.
Abi adam var. Adam var, adam var.
Samet abi.
Ya şımarmayın, adam var.
Ya oğlum hala Samet abi Samet abi sus. Ne boş yapmaması oğlum.
Harbi ya sonradan geliyorsunuz elinizi falan.
Hala devam et. Hala devam ettirmeye çalışıyor.
Nak. Birini nakladım gençler.
Ay.
Bombaladım onları.
Yok ediyorum.
Bu
Bu da öldü. Tamam tamam ben de size kışkırtma yaptım oğlum. Combo kışkırtma. <laughs> Abi Bambiler ölmüş.
ya Samet abi. Ya bir şey diyeceğim de abi ben böyle ben bayılıyorum bunların hepsine.
Nak biri nak.
Gelmiyorsunuz ki abi, bu ne ya?
Ben abi. Nak! Bu da nak.
Zaten tryhard.
Ya boş yapma.
Harekete bak be.
Evet.
Baba oynuyor.
Galaxy skin.
Yardım var mı beyler? Ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Neyin parlak yine taşıyor. G B P'nin gücünü gösteriyordu.
Ya Samet abi. Keko uçtu uçtu. otuz beş.
Tam kırıyorum altını.
Ne yapıyor lan bu? Öldüm.
Ki tryhard öldü.
Beyaz bir canı var bunun. Benim de ben de yamuldum. Ben de öldüm. Oh kalktım. Tamam bizde bu maç. Bizde bu maç. Medim var. Medim var.
Ha varmış yanında.
Duvarı tut sen. Tepede. Oha.
Oha!
Kırdım altını, kırdım kırdım. Şuraya bağlı.
Win mi geliyor?
Oy.
Yok etti. on beş can.
Hop düş bakalım. Düş bakalım. Hadi sen oradan nasıl ineceksin? İnebilir mi?
yirmi yedi evet, bounce var büyük ihtimalle. Öldü. Öldü iki I Aa yok, jetpack var.
Gel gel vuracağım şimdi bak. Hop.
Jetpack var, jetpack'i.
Vurdum bir tane. Jetpack nereden geldi?
Sınırsız jetpack abi bu. Nerede?
Aha yedi bir tane daha.
Biraz daha safe'e çıkacağım Doruk, öleceğim.
Aha burada. Bir tane vurdum ama canım kalmadı yine.
Oy. Aha.
Adam kaydı bana abi.
Aga
Aha.
Ya.
be. kırk canı kalmış adamın.
Ya. Neyse ben de seni daha çok güzel kışkırtma yapamadım. Hiçbir şey yapamadım çünkü.
Mükemmel kışkırtma.
Samet abi, Samet abi.
Ee, çok komikti.
<laughs> Özür dilerim sana değerli.
Ne özür diliyorum oğlum, ben gidiyorum hadi. Video bitti.
Hayır. Hayır abi şaka mı yapıyorsun abi, banımı aç.
Kışkırtma dediğin öyle olmaz böyle olur gençler. İşte bu kadar. Bana kışkırtma yapacaklar, bir de hiç haberim yoktu gerçekten. Ama <laughs> güzel video oldu. Umarım izlerken eğlenmişsiniz arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videomu izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. G B P ürünlerimizden de almayı unutmayın. Açıklamada olacak. Çok efsane ürünler oldu. Çok emek verdik. Sizler umarım beğenirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.